TV4 ekranlarından herkese kucak dolusu sevgiler. Özlem Recep'le Astroloji programıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bu bir Merkür Retrosu ve Balık Dolunayı yayınıdır. Dikkat dikkat. Evet, belirttiğim tarihleri, belirteceğim tarihleri lütfen dikkatlice not alınız. Ve eski konu, olay ve kişilerle yüzleşmeler, bangır bangır karşılaşmalar, sonuca bağlamak için fırsatlar ve haklı olduğunuz, kalben iyi niyette olduğunuz, inandığınız ne varsa, alacaklı olduğunuz ne varsa restleşmelere hazırlıklı olun efendim diyorum. Ve ilgili dönemleri, kağıtları, kalemleri çıkarttıysanız hemen size söylüyorum. 2020 Mart ayı, 2021 Eylül-Ekim ayları arası, 2021 Mart ayı, 2017 yılının tamamı, 2009 Eylül ayı efendim. Bu aylara lütfen dikkat edin. Bu tarihler arasında neler yaşadığınızı hepsini şimdi düşünmenizi istiyorum. Çünkü benzer konu ve olaylar yaşamınızın içerisinde olacak. Belki kişiler değişebilir ama olaylar aynı olacak. Hakkaniyetli olduğunuz konularla alakalı alacağınız da hediyeler var. Haberiniz olsun diyorum. Peki neler mi bekleniyor? Hak ve adalet temaları arasında hakkınızı almak için demiştik zaten. Son fırsatlar karşınıza çıkacak. Bazı ülkelerin içerisinde iç karışıklıklar yaşanabilir. Bunlarla alakalı çok ciddi haberler duyacağız. Terör eylemleri ve silahlanmalarla alakalı da bir süreç beklenebilir. Dünya açısından ama bunun altını çizelim. Adaletten yana nasibini alamamış olan, özellikle dini kurallarla yürütülen ülkelerdeki değişen bir süreci yaşayabiliriz ve uluslararası federasyonlarla alakalı bu ülkelere bazı yaptırımlar olabilir. Fiji ve Endonezya taraflarında, ülkemizde ise Ege kıyılarında depremsellik yaşanabilir. Özellikle Eylül ayının son döngüsüyle birlikte doğu tarafımızda depremsellikle alakalı biraz daha tetikleniyor. Gizli belgeler, ifşa olan videolar ve kayıtlarla karşılaşabiliriz. Sırlar ortaya çıkıyor. Özellikle ünlüler ve çok tanınır olan bildiğimiz isimlerle alakalı ne sırlar duyacağız, inanamayacaksınız. Ve bir diğer konu, felaketlere gelelim. Büyük yağmurlar ve sel felaketleriyle alakalı dikkatli olmamız gerekiyor. Önlemlerimizi almamız gerekiyor. Bu ay Balık dolunayın etkisiyle birlikte biraz daha yağışların da olacağı bir sürecin içerisindeyiz. Dikkat dikkat, temkin temkin diyorum. Diğer konu ise yolculuklar sırasında kitleleri etkileyecek olan kazalar, hava, deniz, kara kazalarıyla alakalı çok dikkatli olmalıyız. Araçlarımızın güvenliğini sağlamak için kontrollerini yaptırmalıyız. Güvendiğimiz firmalarla yolculuk etmeliyiz. Bilmediğimiz firmalarla yolculuk etmemeliyiz diyorum.
Yeni bir gribal virüsle alakalı belki de mutantın yayılması, bazı hastalıkların paniği, bağırsak enfeksiyonları, böbrek ve kadın hastalıklarıyla alakalı açık bir süreçten geçerken göz ve göz alerjenleri, göz virüsleriyle alakalı olan eğer ki böyle bir arpacık dahi çıksa önemsemeniz gereken bir dönemin içerisindesiniz. Eskiden bu tür konularla alakalı problem yaşadıysanız şimdi bir kontrolden geçseniz fena olmaz diyorum. Bir diğer konu ise her Merkür Retrosu'nda olduğu gibi bu Merkür Retrosu'nda da bilgisayarlarımızı yedekliyoruz, telefonlarımızın şifrelerini kimseyle paylaşmıyoruz, unutmuyoruz ve verilerimizi koruyoruz. Dolandırıcılıklara karşı da temkinli oluyoruz diyorum ve sabırsızlandığınız konu burçlar, burçları neler bekliyor? Haydi bakalım koçlar, boğalar, ikizler, balıklar, kovalar sizleri neler bekliyor tek tek anlatalım şu önümüzdeki döngüyle ilgili. Koç burçları, sevgili koç burçları, öğreneceğiniz sırlar karşısında ne yapacağınızı bilemez bir tutum sergileyebilirsiniz. Bu süreç içerisinde çok ama çok düşmanlıklar var ve restleşmeler var. Neredesiniz, kiminlesiniz, ne yapıyorsunuz? Eski sırlar var ortada. Her şey alenen ortaya çıkacakmış gibi görünüyor. Beraberliğinizle alakalı da problemler ya da eski eşinizle aranızda çıkan bazı sıkıntıların tekrar gündeme gelme ihtimali de bulunuyor olabilir. Eski eşle tartışmalara biraz daha dikkatli olmanız lazım. Beraberliğiniz içerisinde de aranızı açmak isteyenlere karşı biraz daha temkinli ve dikkatli olursanız eğer ki iyi olur diyorum. Bir diğer konu koçlar için yanınızda çalıştırdığınız kişiler efendim. Onlara karşı biraz daha temkinli olmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Yeni birini bu aralar işe başlattıysanız, yanınızda çalıştırmaya başlattıysanız biraz daha temkinli ve gözlemleme üzerine bir süreç yaşarsanız iyi olur. 2 Ekim'e kadar ama özellikle bu hafta. İş yerinizde ya da çevrenizde de eviniz, iş yerinizde ve o iş yerinizdeki o departmanların arasında da bazı kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin yaptığınız çalışmalarla alakalı bazı verileri başkalarına iletiyor olabilirler. Peki diğer konu ise yeni işe başlamak için ise, yani siz işe başlamak istiyorsanız 2 Ekim'e kadar acele etmeyin. Çünkü bir Merkür Retrosu'ndayız. Merkür Retrosu'nda başlayan işler Merkür Retrosu'nda bitiş yapar, daha sonrasında bitiş yapar. Hemen olmasa bile bir sonraki Merkür Retrosu'nda tehlikeye girebilirsiniz. Dikkatli olun diyorum.
Eski kronik rahatsızlıklarınıza da biraz altını çizelim. Gribal enfeksiyonlara da biraz açık olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Lütfen dikkatli olun, bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Sağlığınızı da ihmal etmemeniz gereken bir döngü olduğunu belirtmek istiyorum. Evcil hayvanınız bulunuyorsa ufak kazalara karşı da temkinli olmalısınız. Emanet ettiğiniz kişilere karşı temkinli olmalısınız diyorum. Yakın zamanlarda bir ameliyat, bir operasyon geçirdiyseniz eğer ki koç burçları, yani yakın zaman derken şöyle bir 4 ay içerisinde bir ameliyat, bir operasyon geçirdiyseniz şöyle bir kontrollerinizi yaptırsanız fena olmaz diyorum. Ve boğa burçlarına geçiyorum. Boğalar bizi bekliyor çünkü. Sevgili boğalar, hayatınızda artık çürümüş, bitmiş dost, arkadaş ya da aşk istemeyeceksiniz. Siz tam olduğunuz gibi, tam olduğunuz yerde hak ettiğiniz kişilerle yol almak için şimdi biraz bekleme zamanını yaşıyorsunuz. Gerçekten yanımda kim var, kiminle birlikteyim, gerçekten hakkaniyetli kim varsa yanımda onu istiyorum dediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz ama bu sürecin içerisinde aman ha dikkat edin, ıssızlaşmıyorsunuz. Toksik ne varsa onları atıyorsunuz. Zihninizde oturmayan ne varsa önce bir elekten geçireceksiniz, sonra da eleğin üstünde kalanlarla yol alacaksınız sevgili boğalar. Geçmişten küs kaldığınız, yakın zamanda şöyle bir 6 ay içerisinde küslükler yaşadığınız yakın dostlarınız varsa onlarla da tekrar buluşmak ve son kez birbirinize açık yüreklilikle içinizden gelenleri anlatmak için fırsatlarınız bulunuyor. Eğer ki gerçekten iyi niyet varsa bu sürecin içerisinde dostluklarınıza, arkadaşlıklarınıza ya da beraberliğinize, bu bir aşk ilişkisi ise beraberliğinize devam ettiğinizde bir süreçten geçebilirsiniz ama şöyle bir elekten eleyeceksiniz. İyiler ne, kötüler ne, hakikaten ben ne yaptım, karşımdaki kişi ne yaptı, neredeyiz? İyi niyet varsa eğer ki buluşacaksınız tüm sevdiklerinizle. Bu sürecin içerisinde bir de çocuklarınızın sağlığı var. Çocuklarınızın sağlığına dikkat etmeniz gereken, ihmal ettiğiniz belki onların kronik rahatsızlıkları var ya da size yanınızda olmak, yani kendi psikolojik anlamda belki bekledikleri bir şeyler var sizden bu sürecin içerisinde. Çocuğu bulunan boğa burçları onlarla biraz daha yakından ilgilenirse iyi olabilir ya da mesleğiniz çocuklarla alakalıysa onların çıkartacağı ufak tefek problemler belki de sizinle daha fazla temas etmek için olabilir. Dikkat edin diyorum. Evet, boğalar. Şimdi eski dostlar falan dedik ama biraz aşktan da bahsetmiştim. Şimdi aşktan haber var. Biraz bu konunun altını açalım. Bu belki de son karşılaşma olabilir. Aldığınız haberler karşısında yine de siz acele karar vermeyin. Yani hamle yapmadan önce 2 Ekim'e kadar olayları da biraz daha gözlemlemek için fırsatlarınız var. Ama boğa burçlarının tekrar tekrar altını çiziyorum. Kadersel süreçleri devam eden ilişkileri ve geçtiğimiz kış aylarında kafanıza yatmayan bu ilişkinin içerisinde Ben neredeyim dediğiniz her türlü konunun bu retroda cevabını alacaksınız. Hakkınızda her şey hayırlısıyla olsun. Belki de hayatınız değişecek. Belki de yepyeni bir süreç krizlerle birlikte sizin yükselişinizi hazırlıyordur. Kim bilir diyorum ve İkizler Burcu'na geçiyorum. Evet sevgili ikizler, İkizler Burçları, aile ve evinizin içerisinde gerçekleşecek düzen değişiklikleri gündeminizde olabilir. Bu süreçlerin içerisinden geçerken aşk hayatınız arasında çıkmazlar da gündeminizde olabilir. Eylül ayının özellikle 3. haftasına kadarki olan süreçte hayatınızdaki kişiyle alakalı şöyle bir soru işaretinizi cevaplandırmak isteyeceksiniz. Aile bireylerinizle birlikteyken de bazı sıkıntılar yaşanıyorsa eğer ki Eylül'ün 3. haftasından sonra bu süreç içerisinde de son yüzleşmeler yaşanabilirmiş gibi görünüyor ama özellikle bu hafta hem aşk hem de kendi özelinde anneniz, babanız, eviniz, yuvanız, her neyse bu konu, belki de aileniz beraberliğinize karşı çıkıyor olabilir. Bu konuların içerisinde böyle bir kafanız böyle bir allak bullak olacak. Biraz akışta kalın. Gördüğünüz gerçeklerin içerisinde aslında kadersel süreç sizi nereye götürüyor? Teslimiyet içerisinde olursanız o süreç sizi yukarıya doğru çıkartır. Evet ikizler, hamilelik yaşıyorsanız eğer ki ya da bebek tedavisi görüyorsanız bu dönem içerisinde sağlığınıza birazcık daha ekstra daha dikkat etmeniz gereken süreçlerden birini yaşıyor olabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin. Ailenizin büyüklerinin de sağlığı, belki de ameliyat işlemleri olabilir. Şu sıralar eski rahatsızlıkları tetiklenebilir. Yanlarında olmayı ihmal etmeyin diyorum. Merkür Retrosu döneminde ev alım satım işlemleri için İkizler Burcu aceleci karar vermemek yerinde olacaktır. Uzunca süredir evinizle ilgilenmediyseniz eğer ki ev alım satım süreçlerini şöyle bir kenara bırakın. Evinizi dekore etmek, sonbahar temizliği yapmak için haydi bu hafta girişim zamanı diyorum. Değerlendirmek güzel olabilir. Bir anda evinizi toparlarken kendinizi görürsünüz ve pırıl pırıl olur. O başağın etkisiyle, başak sembolizmalarının etkisiyle, Merkür Retrosu'yla birlikte eğer ki biraz dağınıklıklar varsa toparlamak için ya da bozulan eşyalarınız varsa onların tamiratları için fırsatlı olan bir döngü. Evet, kariyer konusunda firma ya da otorite niteliğinde olan kişilerle alakalı biraz daha temkinli ve olası münakaşalara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Söylediğiniz sözcükler yarın bir gün otorite niteliğinde olan sizin üstünüzdeki müdürlerinizi rahatsız edebilir. Biraz daha eleştirilerinizle alakalı temkinli olmaya ne dersiniz diyorum. Aman 2 Ekim'e kadar azıcık sıkın dişinizi. Bazı hayal kırıklıkları yaşıyormuşsunuz gibi olsa da kariyer konusuyla alakalı büyük yükselişler var. Unutmayın bu dediğimi diyorum ve yengeç burçlarıyla devam ediyorum. Sevgili yengeçler, eğitim hayatınız içerisinde neler oluyor öyle? Eğitim hayatınız içerisinde gerçekleşecek değişiklikler var. Aslında kendinizi göstermek için de fırsatlarınız barınıyor.
Bunları çok iyi değerlendirin. Mesleki açıdan yeterliliklerinize destek verecek ya da belki de iş yerinizde pozisyon atlamanıza vesile olacak olan eğitimler var. Üst düzey olan kariyer hayatıyla alakalı kendine dikkat eden yengeçlerle alakalı bu fırsatları bu hafta içerisinde değerlendirirseniz eğer ki fırsatlar, kapılar kendiliğinden açılacak. Yabancılar, yurt dışı ve çevrenizi genişleterek ilerleyeceğiniz bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yabancılardan destek alabilir, yurt dışına yerleşmek, tayin, taşınma işlemleriyle alakalı da ilgileniyor bulabilirsiniz kendinizi. Bunlarla alakalı bazı sözleşmeler, bazı konuşmalar, bazı diyaloglar olabilir ve her biri de bir şekilde yabancılar ya da yabancı ülkelerle alakalı olan, belki de Türklerle görüşüyor olabilirsiniz, kendi memleketinizden birileriyle görüşüyor olabilirsiniz ama firmanız yabancı kaynaklı olabilir, bilemiyorum ama her şey hakkınızda hayırlısıyla olsun. Tüm bu süreçlerin içerisinden eğer ki siz geçmiyorsanız çocuğunuzun içinde bulunduğu durumlar da olabilir, eğitim durumları. Onun eğitimiyle de ilgileniyorken kendinizi bulabilirsiniz. Bu dönem içerisinde dikkat etmeniz gereken esas konularla alakalı trafik ve yolculuklar sırasında oluşabilecek olan kazalara biraz daha ekstra, Allah korusun, biraz daha dikkatli, hız yapmamaya, gece böyle biraz daha kontrollü hareket etmeye, işte yolculuğunuz varsa eğer ki bavul kaybetme ve son dakika uçağı ya da otobüsü kaçırma gibi olayların içerisinden geçebilirsiniz. Temkinli davranın, daha vaktim var deyip önemsemeden hareket etmeyin. Çünkü biraz Merkür Retroları geç kalmayla alakalı, toplantıların ertelenmesiyle, uçakların ya da yolculukların ertelenmesiyle alakalı bazı konuları gündemimize getirebiliyor diyorum. Önlem almanız gerekiyor. Ayrıca yakın arkadaş, kardeş ve kuzenlerle alakalı da bir süreç var. Komşularınız da olabilir bunlar. Yakın arkadaş, kardeş, kuzen, komşular arasında oluşabilecek olan gerginlikler var efendim. Bunlara karşı biraz daha dikkatli, temkinli olmalısınız. Bazı yüzleşmeler var. Sen bana bunu dedin, ben sana bunu dedim derken kavgalara ve küslüklere karşı dikkatli olun diyorum. Ev konusuyla ilgili de herhangi bir mahkemesel süreç içerisinden geçiyorsanız eğer ki şans sizden yana olacak. Belki bu haftanın içerisinde belirlenecek olan bir mahkemesel süreç kendi evinizle alakalı kısmetli ya da fırsatlı olan bir süreci hazırlıyor olabilir. Ya da kiracıysanız eğer ki sizi bu süreç ev sahibi olmaya doğru ilerletebilir gibi görüyorum. Hakkınızda her şey hayırlısıyla gelsin diyorum yengeçler. Ve ışıltılarıyla göz kamaştıran aslanlar. Evet, Aslan Burcu'na geçeceğim ama sakın ha Başaklar, teraziler ayrılmayın. Çünkü sizler hakkında da neler neler anlatacağım. Terazi ve Başaklar özellikle Merkür Retrosu'ndan en çok etkilenen burçlar sizsiniz. Lütfen izleyin aslanlardan sonra diyorum ve sevgili aslanlar, parasal konularla alakalı gündeminizde olan bazı süreçler var ve bu sürecin içerisinden eğer ki bir gayrimenkul alım satım işlemleri yapıyorsanız dolandırılmalara karşı temkinli olmanız gereken bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Eğer ki bu konu hakkında bilgi ve donanımınız yoksa Ev alım satım işlemleri içerisinde bilgi donanımınız yoksa işi bilen avukat ve kişilerden, yakınlarınızdan yardım alarak ilerlemeniz önemli. Mümkünse alım satım işlemlerini 2 Ekim'den sonraya bırakmak daha avantajlıyken eğer ki bir ev kredisi ya da kredi kartı borcunuz bulunuyorsa bu dönemde yapılandırmalara karşı da bir sürecin içerisinden geçebilirsiniz ve banka prosedürlerle alakalı bir yapılanma döngüsü yaşayabilirsiniz. Ancak şunu atlamayalım ki borçlanmaya karşı dikkatli oluyorsunuz ve ödeyemeyeceğiniz kredilerin altına ya da kredi kartlarıyla alakalı çok fazla harcama yapmamaya dikkat etmeniz gereken özel bir dönemin içinden geçiyorsunuz. Para konularına değinmişken bu süreçlerin içerisinde belki mahkeme kararıyla elinize geçecek olan paralar da söz konusu olabilir ama dikkat edin, bazı harcamalarınız bu paralara gidebilir ya da size eksik haklarınız, yani belki işte 100 TL alacağınız var ama 80 TL elinize geçebilir, biraz daha az olabilir bu beklediğiniz paralardan diyorum. Evet, uzun uzun anlattım para konusunu ama bir konu daha var. Evet, ayın 3. haftasına kadar trafikte sakin olmanız gerekiyor. Arabanızdaki arızalarla alakalı dikkatli olmanız lazım ve bazı masraflarla karşılaşabilirsiniz arızalardan sonra. Bir diğer konu ise eski kronik rahatsızlıklarınız tetiklenebilir. Ayın özellikle 3. haftasından sonra ameliyat ve operasyonlar geçirebilirsiniz. Kazalara karşı da ekstra dikkat diyorum. Ve bu hafta içerisinde, evet çok genel anlattım ama bu hafta içerisinde bu konular, pek çok konu da zaten gündeminizde olacak. Bazı ipuçları alacaksınız. O yüzden önümüzdeki döngüde biraz daha temkinli, dikkatli olmanızı istiyorum efendim diyorum. Ve Başak Burçları ile birlikte devam ediyorum. Sevgili Başak Burçları, kendinizi göstermek isteyeceğiniz konularla alakalı fırsatlarınız bulunuyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken konu kendinizi gösterirken kendinizi nasıl ifade ettiğiniz. Çünkü Merkür Retrosu özellikle Eylül'ün ikinci haftasından sonraki olan süreçte sizin burcunuzda gerilemeye başlayacak. Yanlış anlaşılmalara ve açık düşmanlıklara uğramaya çok yakın olduğunuz döngülerden geçebilirsiniz. O yüzden fırsatlarınız var ama kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz çok ama çok önemli. Bu durumlarda sizin para konularınızı etkilemesini istemediğim için altını çizerek anlattım sizlere. Evet, açık düşmanlıklar ve restleşmeler var dedik, karşılaşmalar var. Belki de eskiden yarım kalan konularla alakalı haksızlığa uğradıysanız ya da siz bir hata yaptıysanız bu dönemin içerisinde tekrardan bir karşılaşma, görüşme, bazı kişilerden alacağınız haberlerle birlikte bir döngünün içerisinde kendinizi biraz hararetli hissedebilirsiniz. Ayrıca özel hayatlarla alakalı da özel hayatınıza biraz değinmek istiyorum açıkçası. Başaklar, evliliğiniz içerisinde oluşabilecek olan gerginlikler var. Dikkat, dikkat, dikkat diyorum. Çünkü bu süreçlerin içerisinde sanki birlikte hareket ederken ev taşınma, ev değiştirme, semt değiştirme gibi etkiler de var. Bir yandan taşınma işlemleri, bir yandan eşinizin aldığı bazı kararlar, beraberliğinizdeki kişinin aldığı bazı kararlar, Ortak akrabalarınızın yorumları, eleştirileri, arkadaşlarınızın vermiş olduğu vesveseler, belki akıl alıyorum diyorsunuz, derdinizi paylaşıyorsunuz ama herkes yaşadığı kadar deneyimlerini size anlatabilir ve ancak o deneyimlerle kendi hayatlarını aslında oluşturabilirler. Biraz daha gözlem yaparak ve eşinizi en iyi tanıyan siz olduğunuz için bu konuların içerisinde özellikle evinizi yer değiştirmek gibi belki de işte eşiniz kariyer değişikliği yapacak ve bir anda taşınma işlemleri yapacak. O yüzden biraz daha eşinizi anlayarak ilerlemek önemli. Bir diğer konuysa evinizin içerisinde oluşabilecek olan arızalar var. Arızalara karşı da dikkatli olmalısınız ve yeni eşyaların geç gelmesi gibi konular da gecikebilir. Evlilik hazırlığı içerisinde olanlar bu konularla alakalı özellikle sıkıntı yaşayabilir. Ayrıca komşularınıza da biraz dikkat etmek lazım. Komşularınız yabancı uyruklu olabilir. Aslında dikkat etmek kelimesi biraz yanlış oldu ama yabancı uyruklu olan, böyle yeni bir eve taşınmış olabilirsiniz ama yabancı uyruklu olan komşularınız olabilir. Önce böyle birbirinizi yanlış anlayacakmışsınız gibi olacak ama sonradan arkadaşlığınız ve dostluğunuz güzel olacak diyelim. Haberiniz olsun, Merkür Retrosu sürecinde kazalara karşı dikkat ediyorsunuz. İşte çünkü el kesikleri ya da işte dikkatinizi toparlayamadığınız konularda bir anda tökezleme gibi bir şeyler yaşanabilir ama bir diğer konu ise imaj değişikliği yaptırmak için pek de doğru bir dönem olmadığının altını çiziyorum. Başaklar, saç renginizi değiştirmeyin. İşte estetikle alakalı bir konuların içerisinden geçiyorsanız eğer ki her zamanki gittiğiniz yerlere gidin, her zamanki yaptırdığınız işlemleri yaptırın. Aksi takdirde sıkıntı yaşamanız muhtemel diyorum ve terazilere geçiyorum. Terazi burçları. Sevgili teraziler, çalışma hayatınızdaki düzen, iş hayatınızdaki çalışma arkadaşlarınız ve mevcut iş fırsatlarınızın değişeceği bir döngüden geçiyorsunuz. Belki de Merkür Retrosu olmadan önce yeni bir işe girdiğiniz ya da 2 Ekim'den sonra hemen gireceksiniz. Şu an hazırlık aşamasındasınız. Ancak şuna dikkat etmelisiniz. Merkür Retrosu sürecinde yeni iş anlaşmaları yapmamaya özen göstermelisiniz ve temkinli olmalısınız. 10-18 Eylül arasında kendinize biraz daha özen göstermeli, hemen parlamamalı ve kendinize doğru ifade ettiğinizden emin olmalısınız. Çünkü Merkür Retrosu sizin burcunuzda öncelikle retro yapacak. Ayın ortalarından 2 Ekim'e kadarki olan süreçte ise biraz daha iç dünyanıza yöneleceksiniz ve iç dünyanızdaki cevapları bulacaksınız. Anlam veremediğiniz soruları biraz daha bu dönemde fark edeceksiniz ama dikkat edin de olaylar büyüyebilir, çıkış yapamayabilirsiniz. Ruhunuzun sıkıldığı, daraldığı ya da yorulduğunuz noktalarda, cevap alamadığınız noktalarda psikolojik destek almak ruhunuza iyi gelebilirmiş gibi görüyorum.
Sağlığınıza da ayrıca özen göstermeniz gereken, bağışıklık sisteminizi ve alerjen konulara karşı biraz daha temkinli olmanız gereken bir dönemden de geçtiğinizin altını çiziyorum. Temkinli ve dikkatli olun. Zaten bu ayı biraz daha atlatabilirseniz önümüzdeki aylar daha rahat olacak sizler açısından diyorum ve akreplere geçiyorum. Sevgili akrepler, dostluğu dost, düşmanlığı tehlikeli olan akrepler, hayallerinizi ve gerçekler arasında kalan her türlü konuyla alakalı netlik kazanacak bir dönem. Özellikle beraberliğinizle ilgili olan daha gerçekçi, daha aklı başında, daha ilerleme kat edeceğiniz bir süreç olacak. Sizin için buradaki önemli konu, beraberliğinizdeki sıkıntılar varsa ve biterse çok fazla üzülmeyin diyorum. Şu retro döngüsü içerisinde ve şu balık dolunayıyla birlikte. Çünkü yeni birinin çıkacağı belki de önemli bir döngüye hazırlık yapıyorsunuz ve belki de toksik olan bu beraberlik bittikten sonra mutluluğu yakalayacaksınız. Ne dersiniz? Bir de böyle düşünelim isterseniz. Beraberliğinizdeki güzel anılar bıraktıysa eğer ki bu döngü sizi hayal ettiğiniz yeni bir sürece de hazırlayabilir. Toksik ilişkiler yani bitiyor. İyi olan, gerçekten yanınızda olan bir kişi varsa hiçbir şekilde planlamadığınız, hayatınızda yeni olan bir sürece beraberliğinizi yol kat ederek ilerlersiniz. Yani mesela diyelim ki uzun süredir berabersiniz, evlilik kararı alabilirsiniz. Ya da işte evliliğiniz var, bebek kararı alabilirsiniz gibi bir dönem. Ama toksik ilişkiler açısından bitiş yapacak aniden diyorum. Evet, bu döngünün içerisinde hayatınıza dair olan planları hiç kimseye anlatmamanız gereken, özel hayatınız hakkında da hiç kimseyle paylaşmamanız gereken döngülerden geçiyorsunuz. Çünkü eleştiriler var, gizli gizli sizi kıskananlar var akrepler ve siz bu kişilerin kim olduğunu biliyorsunuz. Bu durumlara çok takılmamak önemli. Çünkü konular büyüyebilir ve burada hep böyle işte sıkıntılar sizin arka planda yarattıkları sıkıntılar daha sonra önünüzde neden bu insanlara bu kadar değer verdim diye sizi içsel anlamda sıkabilir. Evet, hep çok aşk dedik, aşk dedik ama başka konular gündemimizde yok mu? Evet var. Uluslararası olan işler ve yabancılarla alakalı destek alacağınız eğitim plan ve projeleriniz içerisinde de bulunacağınız bir süreç sizi bekliyor. Yurt dışı, yurt dışı firmaları ya da başka bir şehre yerleşme ile alakalı olan bir döneme hazırlanabilirsiniz. Sağlıksal anlamda da baba soyunuzdan olan birinin, bir büyüğünüzün rahatsızlığıyla alakalı bir durum olabilir. Eğer ki böyle bir durum olursa eğer ki şifa diliyorum. Onlarla birazcık ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz diyorum. Ve yay burçlarına geçiyorum. Sevgili yaylar, yay burçları kariyerinizde, iş dünyasında kendi içinizde yaşadığınız bir türlü oturmayan, yarım kalan, tamamlayamadığınız projeler varsa yeni bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Eski projeler gündeminizden gelecek, gündeminize gelecek diyorum. Tüm bu süreçler içerisinde biraz daha umursamaz tavırlar içerisinde bulunmanız ve kendinizi artık yormak isteyemeyeceğiniz, kariyerde de ne olacaksa olsun ben artık akıştayım dediğiniz bir döngünün içerisinden geçeceksiniz.
Yöneticilerinizle alakalı da aranızda oluşabilecek olan bazı sıkıntılar var. Gerginliklere açık bir süreçten geçiyorsunuz. Umursamaz tavırlarınızı belki de artık yöneticilerinizi birazcık kızdırıyor olabilir. Dikkatli olun. Eğer ki yanlış anlaşılmalar olursa sakinliğinizi korumak önemli gibi görünüyor. Bazı yay burçları bu sürecin içerisinde emekli olma ya da kariyer değişikliği yapmayla alakalı da bir döngünün içerisinden geçebilir. Sağlıksal anlamda ise yaylar, özellikle rahim bölgenizle alakalı hassasiyetler var. Biraz daha dikkat etmeniz gereken, eğer ki hamilelik gibi bir döngüden geçiyorsanız kendi sağlığınızı ihmal etmemeniz gereken bir dönem olduğunun altını çiziyorum. Aile soyunuzdan, çok yakınlarınızdan, anne ya da babanızın da sağlıksal durumlarıyla alakalı bir sıkıntıları olabilir ya da kendi çekirdek ailenizde, kardeşlerinizle alakalı yeni bir döngü hazırlanabilir. Bu sürecin içerisinde onların yanında olmayı, krizlerin içerisinde onlara el vermeyi unutmayın diyorum ve oğlaklara devam ediyorum. Oğlak burçları, sevgili oğlaklar, ilahi bir destek geliyor sizlere. Sanki kış aylarından beri anlam veremediğiniz, hayatınızda bir anda değişecek olan ve hatta değişmekte olan ne varsa şimdi hızlı bir şekilde ilerleme vakti. Bu süreçte biraz daha sizler de kriz yaşayabilirsiniz ama ne oluyorsa hakkınızda aslında hayırlısı oluyor ve hukuksal konular, mahkemeler, devleti ilgilendiren konularla alakalı bir mücadele alanlarınız var ve zihnen biraz yorgun da olabilirsiniz ama kendinize dikkat edin bu sürecin içerisinde. Dikkat edin çünkü her şey akışta aslında sizin kötü gibi görünse de iyiliğinize doğru çevrilecek ve sizi mutlu edecek. Tek dikkat etmeniz gereken konu dost gibi görünen kişiler, ikinci yüzlerini fark edeceksiniz. Söylediğiniz sözlerin arka planda kimlere neden dert yanmışım ki ben, kimse yok mu benim yanımda der gibisiniz adeta. Hiç buralara takılmayın çünkü ilahi sistem yanınızda. Yabancılar, yabancı şirkette çalışan takım arkadaşlarınız ve yöneticilerinizle alakalı yurt dışı eğitim ve seyahat konularınızda daha net olacağınız ve geleceği gösteren geçmişteki konuların aydınlığa ulaştığı bir sürecin içerisindesiniz. Yurt dışındaki seyahat etmek isteyenler varsa eğer ki olası projelerle alakalı da bir süreç olabilir. İş vesilesiyle yurt dışına çıkabilirsiniz ama bavul kaybetme ve hırsızlıklara karşı da dikkatli olmanızı istiyorum diyorum ve kova burçlarına geçiyorum sevgili kovalar. Bu döngünün içerisinde sevgili kovalar neler yaşayacaksınız? Parapsikolojik yetenekleriniz gelişiyor, sezgileriniz genişliyor, önemli bir dönemden geçiyorsunuz. Şifa, psikoloji grupları ve ruhani yönünüzü keşfedeceğiniz meditasyon çalışmaları içerisinde bulunabilirsiniz. Ruhunuzun aktifleştiği süreçler içerisinde eğer ki uykusuzluk problemleri yaşıyorsanız bu döngünün içerisinde belki yardım almak önemli olabilirmiş gibi görünüyor. Kova burçları için söylüyorum. Parasal konularla alakalı eskiden kalan ödemesini alamadığınız projeleriniz bulunuyorsa bu dönem içerisinde alabilirsiniz. Ancak olası borçlara biraz daha dikkat etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Beraberliğiniz açısından ise ailenizin desteğini almak önemliymiş gibi görünüyor. Eski günlerde gibi hissedeceksiniz biraz kendinizi ve karar aşaması sizler için diyorum ve balık burçlarına geçiyorum. Son burcumuz sevgili balık burçları. Balık dolunayı sizin burcunuzda oldu. Sağlıksal anlamda biraz zorlandığınız bir dönemden geçiyor olabilirsiniz.
Kronik rahatsızlıklarınıza biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Gribal enfeksiyonlara da keza. Ruhunuzu yoran her türlü enerjiden uzak durmaya niyet edeceğiniz, akışta olacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. Aslında hayatınıza dair bazı restleşmelerle de karşılaşacağınız bir döngü olabilir bu döngü. Neyi neden yaşadım değil, şimdi arınıyorum ve arındığım ne varsa yükselişe hazırlanıyorum dediğiniz, destek gelen, ilahi bir desteğin geldiği bir döngüden geçeceksiniz. Evliliğiniz içerisinde, özel hayatınız içerisinde de bu döngüyü yaşayacaksınız. Bazı dedikodular, bazı restleşmeler var. Biraz kendinize dikkat edin. Her şey ilahi bir döngünün içerisinde sizin yanınızda. Boşanma kararı gibi önemli bir döngüden geçiyorsanız biraz daha zamana yaymak önemliymiş gibi görünüyor. Olabilecek olan evinizin içerisinde ve iş hayatınızda olabilecek olan gerginliklere karşı da kendinizi biraz daha dikkat etmeli ve evinizin içerisindeki olan değişiklikler için çok da acele etmemeniz gereken bir döngü diyorum ve balık burçlarını tamamladığıma göre 12 burcu sizler için detaylıca anlattım. Haftaya tekrardan Özlem Recep'le Astroloji programında TV4 ekranlarında sizlerle buluşmak için heyecanla sizleri bekliyor olacağım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.